Evet, herkese merhaba. Bugün sizlere mükemmel bir kokoreç tarifi vereceğim. Evde kokoreç nasıl yaparsınız onu anlatacağım. Ama bu kokoreç diğer kokoreçten biraz farklı olacak. Bu kokoreç tavuk kokoreç olacak. Çok güzel oluyor tavuk kokoreç. Ee, mükemmel bir lezzet. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Tarifi videonun açıklama kısmına ekliyorum. Şimdi hiç beklemeden tarife geçelim. Evet, benim burada bir altı yüz gram kadar tavuk butum var. E, kemiksiz, derisiz, böyle küp küp doğradığım tavuk butlarım. Ben şimdi bunları daha böyle küçülteceğim. Daha böyle minik parçalar haline getireceğim. Evet, tavuklarımın hepsini doğradım. Şimdi tavuklarımı pişirmeye geçiyorum. Evet, şimdi biberlerimi ve domateslerimi de doğruyorum. Bunları da böyle küçük küçük doğrayacağım. Evet, biberlerimin hepsini doğradım ve tabağıma alıyorum. Evet, şimdi domateslerimi de doğrayacağım. Evet, domateslerimi de tabağıma alıyorum. Evet, hepsini küçük küçük olacak şekilde doğradım. Şimdi pişirme işlemine geçiyoruz. Evet, şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettim. Şöyle bir yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum içerisine. Evet, yağım güzelce eridi ve ısındı. Şimdi içine tavuklarımı ilave ediyorum. Şimdi ocağımın altını güzelce açtım. Tavuklarımı böyle güzelce pişireceğim. Şimdi biraz hatta suyunu salacaklar. O suyunu salıp güzel çekip hatta böyle biraz hafif böyle kıtır olana kadar pişireceğim tavuklarımı.
Şimdi bu ortasındaki suyu tamamen çekinceye kadar pişirmeye devam edeceğiz. Bu artık su yağdan ayrışacak ve yağ kalacak. Yağda kızartmaya devam edeceğiz daha sonra. Bu arada saç tavanız yoksa normal bir teflon tavada da, büyük teflon tavada da güzel bir şekilde pişirebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş artık suyunu çekti ve yağ kaldı tamamen. Şimdi kızarmaya başlıyor tavuklarım. Evet, tavuğumun ne kadar güzel kızardığını görebiliyorsunuz. Ne kadar kızarırsa o kadar lezzetli olacaktır. O yüzden güzelce kızarmasına izin verin tavuğumuzun. Kızarırken de eğer benim gibi saç tava kullanıyorsanız böyle sürekli karıştırın ki yapışmasın. Evet, tavuklarım o kadar güzel kızardı ki neredeyse kıtır kıtır oldular. Ben de tam işte bunu yakalamak istiyordum. Çünkü biliyorsunuz kokoreç de böyle zaten kıtır kıtır bir yapısı oluyor. Biz de bunu da şimdi aynı kokoreç gibi o kıtır kıtır lezzeti yakaladık. Ve hani kızardıkça lezzeti inanın daha fazla ön plana çıkıyor tavuğun. Bu aşamada biberini ilave ediyorum. Biberiyle de biraz böyle pişireceğim. Evet, biberlerimi de soteledim. Şimdi domateslerimi de ilave ediyorum. Şimdi domateslerimle de güzelce pişireceğim. Biz normal kokoreci de çok seviyoruz. Hastasıyız yani ama normal kokoreç yiyemeyenler için de tavuk kokoreç çok iyi bir alternatif. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, şimdi baharatlarımı ilave edeceğim. Böyle iki çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Şöyle ortalama iki çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ettim. Pul biberim çok acı. O yüzden şöyle bir çay kaşığı ilave ediyorum. Şöyle üç çay kaşığı kuru kekik ilave ediyorum. Şöyle bir çay kaşığı da kimyon ilave ediyorum. Evet, kokoreçimiz hazır. Şimdi servise geçiyoruz. Evet, şöyle yarım ekmeğimi şöyle müsaadenizle şöyle bir yağına bandırıyorum. Biraz daha kekik atıyorum üzerine. Şöyle bir de çeyrek ekmek yapacağım.
Çok ucuza evde yap. İstediğin kadar ye. Tavuk kokoreçin sloganı arkadaşlar. Bugün sizlere inanılmaz lezzetli gördüğünüz tavuk kokoreç hazırladık. Bu kokoreç bildiğiniz kokoreçlerden değil. İnanılmaz seveceksiniz bunu. Müptelası olacaksınız diyebilirim. Çok lezzetli. Yanında da tabii kokoreçimizin olmazsa olmazı bol köpüklü ayranımız. Eşimin yaptığı. Çok ucuza hazırlayıp doya doya yiyeceğiniz enfes bir kokoreç tarifi. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.